Yokluğun zarar, bu nasıl bir karar? Köşeler, kuytular, uykular haram.
Son olarak Sen Hala Oradasın adlı şarkısını müzikseverlerle buluşturan Ece Seçkin, Etiler'de bir kafe çıkışı görüntülendi.
Hiçbir şey yok hayatımda. Konser vermek dışında hiçbir şey yok. Her günüm aynı. Kalkıyorum. İşte hangi şehirdeysek o şehire gidiyoruz. Saçım makyajım yapılıyor. Çıkıyorum. Konserimizi yapıyoruz. Bitiyor. Uyuyoruz, uyanıyoruz. Sonra yine aynı. Ee, yani iki sene evde oturmanın ve pandeminin acısını çıkarıyoruz. Çok özlemişiz.
Ünlü popçunun Antalya konserinde giydiği transparan kıyafet çok konuşulmuştu.
Yarınım olmasın, güllerim solmasın.
O kıyafetim şeydi, o günle özel kıyafetim, bir transparan kıyafetim. Ee, çok güzel bir kıyafetti. Zordu taşımak kıyafeti. Bir de üstüne Antalya sıcağı eklenince tabii beni e, yordu. Biraz zor bir kıyafetti.
Ece Seçkin sahnede dans şovu yaptığını, bu yüzden de konserlerinde mayo ve transparan kıyafetle çıkan diğer şarkıcılara gösterilen tepkinin kendisine yöneltilmediğini savundu.
Çok beğeniliyor çünkü o e, yani bizde bir şovla bütünleştiği için o sadece işte mayoyu ya da transparan kıyafeti giyip e, çıkmak ve şarkı söylemek olmadığı için kendi adıma konuşuyorum. O yüzden bizde öyle çok şey olmuyor, yadırganmıyor yani. Hani e, tepki almıyorum, o pozitif tepki alıyorum diyeyim.
Pilot Çağrı Terlemez'le evli olan ünlü şarkıcı uçak korkusu yüzünden tedavi bile gördüğünü belirtti.
Bu ara uçak korkum nüksetti. Ee, sürekli uçağa bindiğim için üst üste, şehir değiştirmek zorunda olduğum için biraz bu ara böyle bir nüksetti. O yüzden biraz uçağa binmeyi durdurduk bu ara. Olabildiğince yakın yerlere bir şekilde arabayla gitmek için e, zorluyoruz kendimizi.
Yani en büyük yardımcınız yanında bir de bu konuyla ilgili neymiş?
Evet, ay şöyle hiç yanımda değil. Onun uçuşlarının çok yoğun olduğu bir dönem. Ee, işte biz bugün buluşabildik. Ee, yarın tekrar ayrılıyoruz. O nereye uçacak, dünyanın neresinde bilmiyorum. Hiç görmüyorum yani bu dönemde.
Yok, uçakla ilgili mesela hiç yardımcı olmuyor mu? Korkmana gerek yok mu?
Oluyor, oluyor. yedi senedir konuşuyoruz biz bu konuyu. yedi senedir sabahlara kadar anlatıyor ne kadar güvenli olduğunu vesaire falan ama e, yok.
Değişen bir şey yok.
Yani tedavi de oluyorum aynı zamanda, yani şeyde psikoterapi de alıyorum uçak korkusuyla alakalı.
O kadar yani.
Evet, o kadar. Ya dönem dönem binemiyorum. O da bu dönemlerde aynen öyle, ona denk geldi.
En yoğun döneme denk geldi.
Zaten yoğun olduğu için öyle oluyor.
Ece Seçkin'in geçen ay Düzcespor'un şampiyonluk kutlaması gecesinde tepkiler yüzünden sahneye çıkarılmadığı gündeme gelmiş, şarkıcının yerine Gülben Ergen konser vermişti.
Ben o konsere çıkartılmadım değil, çıkamadım. Kendi çok yoğun bir iş programım olduğu için çıkamadım. O konsere benim çıkacağım, daha biz herhangi bir sözleşme imzalamadan söylenti şeklinde duyuldu Düzce'de ve herkes heyecanlanarak yaşasın Ece geliyor diye paylaşım yaptı. Onun üzerine bir şahıs benim için hayır Düzce'ye Kadın sanatçı yakışmaz diye sırf kadın olduğum için böyle bir açıklama yaptı. Sonra benim takvimim uyuşmadığı için ben o konsere çıkmadım. O açıklamayla hiçbir alakası yok. Beni kimse durduramaz. Ben çıkar aslanlar gibi yaparım o konseri orada. O ayrı bir mevzu. Ama mesela işte Gülben Hanım beni de aradı çıkmadan önce. Ece ne düşünüyorsun bu konuda? Beni dedim hiç şey yapmaz yani, beni bozmaz. Siz buyurun çıkmak istiyorum. Benim hiç takvimime uymuyor. Ben o nedenle o sahneye çıkmıyorum. Yanlış anlamayın, başka bir şey yok. Buyurun çıkın. Ama sonra mesela Armağan Çağlayan'ı aramış. Bugün öğreniyorum. Armağan Bey'den öğrendim. İşte konser benim konserimdi. Teklif bana gelmişti falan demiş. Moralim bozuldu yani, anladın mı?
Ünlü popçu, meslektaşı Melek Mosso'nun yerine Seda Sayan'ın sahne aldığı Isparta konserine Derya Uluğ ve Funda Arar'ın çıkmadığına dikkat çekti.
Birbirimizi destekliyoruz ya hani biz kadınlar. Aynı şey Melek, Melek'in de başına geldi. Derya çıkmadı. Derya kendi konserini iptal etti. Ee, böyle birbirimizi desteklememiz, arkamızda durmamız gereken bir dönemde sırf kadın olduğumuz için engellenmeye çalışıldığımız ya da bastırılmaya çalışıldığımız bir dönemde bir tane konser için, iki tane konser için bunlar falan böyle çok ne bileyim tuhaf geliyor.
Peki ondan
Ünlü popçu Düzce konserinde sahnede düşen Gülben Ergen için sosyal medyada yapılan Ece'nin ahı tuttu yorumlarına da yanıt verdi.
Yorumlara bile yazdım. Gülben Ergen o gün bir talihsizlik yaşadı sahnede.
Evet.
Milyon tane yorum vardı sosyal medyada. Ece'nin ahı tuttu. Ah falan etmedim. Öyle şey olur mu hiç? Nereden yani? İnsanlara cevap yazma isteği duydum. Bakın siz yanlış yorumluyorsunuz bu konuyu. Biz Gülben Hanım'la konuştuk. Gülben Hanım bana Ece ben bu konsere çıkarsam kalbin kırılır mı diye sordu. Ben de hayır dedim. Kırılmaz Gülben Hanım, çıkın yapın konserinizi. Ben kendi sebeplerim, kendi teknik sebebim yüzünden bu konsere çıkamıyorum. Durdurulma değil diye de şey yaptım. Ee, kendisiyle de konuştum, insanlara açıkladım bir de Gülben, Gülben Hanım için hani kimse kötü bir şey yorum yapmasın.
Ne oldu da ondan sonra sahne benim bir muhabbet.
Bu bilmiyorum, anlamadım ki ne oldu. A, yani arayacağım, soracağım şimdi zaten bunu izledikten sonra belki o arayacaktır beni de. Belki de ben ararım yani, bilmiyorum. Üzüldüm, moralim bozuldu. Niye ben bana ait olmayan bir konser için manyak mıyım ben kendimi ortaya atacağım da kıyameti kopartacağım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Kolay gelsin, iyi mesailer, hoşça kalın.